Evet dostlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi belediye başkanı, yani köyün başkanı olarak makamımdayım. Ve bugün halkımın dertlerini dinliyorum. Halkımın sorunlarını çözüyorum. Şu anda dostlarım halkım teker teker randevu aldı ve gelecekler ve bana yapmamı istedikleri şeyleri söyleyecekler. Videoyu beğeni bırakın, kanalıma abone olun ve mutlaka e, bu videoya yorum yapmayı da unutmayın. Çünkü gerçekten yedi yirmi dört çalışıyorum. Bir başkan olarak bu köyün başkanı oldum. Makamımda oturuyorum ve yedi yirmi dörtte çalışıyorum. İlk kim gelecek? Dur bakayım, randevu kimin de? Cemile'nin de. Allah geldi. Kapı kapı. Kapı diye bir şey duydun mu hayatında Cemile'cim? Hoş geldin.
Hoş buldum, pardon, yanlış anlamışım, o yanlışlık oldu.
E, otur Cemile'cim ya da oturma, oturma hiç, oturma. Karşımda durursan daha iyi olur, oturmanı istemiyorum senin. Evet Cemile'cim, randevuyu aldın en erken saatten. E, köydeki beklentilerin, köydeki rahatsızlıkların, bunlar nedir? Yani ne yapmamı istiyorsun? Bir başkan olarak sana nasıl yardım edebilirim?
Ev istiyorum. Bana vaat edilen o lüks ultra mega evi istiyorum.
Tamam Cemile'cim, bak bak Cemile'cim, biz sana bir ev vaat ettik değil mi köyde? Ama sana ne dedik Cemile'cim? Hemen geliyorum bak, hemen geliyorum. Ne dedik sana Cemile'cim? Dedik ki sen dedik, bak gel çatıya gel benimle. Bak gel. Bak sen dedik bize bu evi verirsen, yani bu evi buradan yıkmamıza izin verirsen eğer senin şu evini, sana burada kocaman bir ev yapacağımı ben söyledim. Ama sen hala da evini boşaltmamışsın Cemile'cim. Eğer sen evini boşaltmazsan biz evi ne yapamayız?
Tekrar yapamaz mısınız?
Yıkamayız evini. Cemile'cim sen evi boşaltacaksın ki biz senin evini yıkacağız. O sırada da bu inşaata başlayacağız, anladın mı? Sen hemen evini boşalt, tamam mı? Mimarlarımız seninle ilgilenecekler Cemile'ciğim. Başka bir e, şeyin var mı acaba, sorunun, sıkıntın? Başka bir şeyin var mıdır acaba Cemile'ciğim?
Ama ben yerini orada istiyordum. Çünkü orada sizi gözetle... Yani oranın manzarası daha güzel.
Cemile bak, beni istiyorsan sinir etme. Çünkü biliyorsun ki köyün başkanı sinir olursa ne olur? Köyün başkanı delirir. O yüzden de sen benim dediğimi yap Cemile'ciğim. Orada öyle büyük bir ev yapamayız sana ama bak yeni köye yeni açtığımız genişleme bölgesinde sana güzel bir ev yapabiliriz ve inşa edebiliriz. O yüzden de sen eğer büyük bir eve geçmek istiyorsan evini boşalt. Biz de inşaata başlayalım Cemile'ciğim. Başka bir sorunun var mıdır?
Yok tamam, teşekkürler. Mor ve beyaz istiyorum evimi de bugün boşaltmaya başlıyorum.
Mor ve beyaz. Tamamdır Cemile'cim. Kapıları da kapatırsan sevinirim. Güle güle, kendine iyi bak. Tutturmuş dostlarım, villa villa villa, kocaman ev kocaman ev, lüks ev istiyormuş. Baba baba baba, ben başkan olarak herkese lüks ev yapmak zorunda mıyım? Tabi yapalım da. Diyorum ki bari şuraya git diyorum. Şurada evini yapayım diyorum. Yok. Hemen yanımızda istiyormuş. Ağzından kaçırdı daha demin. Bizi gözetlemek istiyormuş. Gözetliyormuş bizi. Evet, sıradaki gelebilir, sıradaki gelebilir. Başka kim var benden bir şey isteyen? Köy için, kendisi için. Sonuç. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun.
Pardon duyamadım BoraLo, gözlerim. Ay kulaklarım çok açık değil de bugün tıkandı.
Abi hoş geldin, buyur. E, nedir derdin, sıkıntın?
Ya BoraLo, şimdi ben bir tane araba alacağım da yollar çok kötü bizim köyün ya. Toprak toprak. Diyorum ki artık bir asfalt yol mu yaptırsak? Hem ben adam da buldum BoraLo. Sen sadece bana yeterli bütçeyi ver. Adam buldum ben yani iyi.
Adam buldum, bana yeterli bütçeyi ver diyorsun. Olur abi, seni mi kıracağım? Doğru söylüyor dostlarım aslında. Gerçekten köyümüzün yolları oldukça sıkıntılı. Yani oldukça problemli yollar var köyümüzde. Hep toprak toprak böyle yollar var. Bunları asfalt mı yaptıralım diyorsun abi?
Evet Boralo ya, asfalt yaptıralım. Yemin ediyorum bak arabaların tekerlekleri hep çamur oluyor Boralo. O yüzden de ben diyorum ki ben mimar da buldum. Sen bana bütçeyi ver. Ben gideyim yolları yaptırayım.
Olur abi, bakalım hazinemizde ne kadar paramız var. Köy hazinesinde dostlarım belli zümrütlerimiz var biliyorsunuz ki. Köy hazinesine bakalım abi, yeterli paramız varsa ben sana vereyim, sen yolları yaptır. Benim sana güvenim tam çünkü.
Süper olur Boralo vallahi süper olur.
Abi şöyle yapalım bir dakika, ben sana köy, e, direktman köy hazinesinden biraz zümrüt vereyim. Şöyle dostlarım şu zümrütleri vereceğim abi sana, tamam mı? Abi oraya girme, gel ha. Ben sana abi bunları direktman veriyorum, tamam mı? Bak bu bunları sana veriyorum. Bak bu, bu zümrütleri veriyorum. Bu zümrütlerle yolları yaptırabilirsin diye tahmin ediyorum. Eğer daha fazla gerekirse de bana söylersin, tamam mı? Ha bir de bir dakika unutmadan sana dostlarım yol ruhsatı vereceğim, tamam. Abi sana yol ruhsatı da verdim. Al bakalım. Bu yol ruhsatı sayesinde artık sen bu köydeki tek yol yapma yetkisine sahip olan insan oldun Zok abi.
Vallahi ben çok iyi yol yaparım Boralo. Adamsın. Şimdi ben gideyim o mimarlarla konuşayım, yolları da yaptırayım. İyi.
Abim hadi sağlıcakla, güle güle. Kapıları da kapatırsan süper olur. Hah tamamdır dostlarım, o da gitti. Süper. Evet sıradaki sıradaki halkımızı, sıradaki insanımızı al. Aha kim geliyor? Cevdet abi. Vallahi geldi. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk kuzum benim. Günaydın, nasılsın kuzum?
İyiyim abiyim, buyur buyur. Ee, ne derdin nedir, sıkıntın nedir? Seni dinliyorum. Ben bu köyün başkanı olarak sana yardım etmeye hazırım.
Kuzum vallahi biliyorsun ki şu anda köyde aktif bir dükkan yok kuzum benim. Bütün dükkanlar ya kapalı ya da kullanılmıyor. Hani ben şu köyün girişinde bir tane dükkan var ya kuzum, bu Baldi midir nedir onun dükkanı. Orayı ben devralmak istiyorum kuzum benim.
Ha, Baldi'nin dükkanı mı abi? Olur valla. Şey dükkanını diyorsun değil mi sen? Anladım ben ne demek istedim dostlarım. Baldi'nin bir dükkanı vardı ya. Bakın şu dükkan. Abi şu dükkanı diyorsun değil mi? Bak şuradaki şu e, camlı dükkanı diyorsun. Camlı olanı.
Evet kuzum benim. O dükkana böyle ben bir market gibi bir şey yapayım diyorum kuzum.
Olur abi, olur vallahi, hem köyümüzdeki dostlarım ekonomiye de bu bir katkı. Yani köyde böyle bir ekonomi olur değil mi? Değil mi Cevdet abi?
Vallahi öyle olur kuzum benim. Köye biraz göç lazım kuzum. Bak arkada bomboş arazi var kuzum benim. Bu arazide birçok insan yaşayabilir.
Çok doğru söylüyorsun abi. O zaman gel ben de, ben sana bu konuda inanıyorum. Sana güveniyorum ve dükkanı çok iyi yapabileceğini tahmin ediyorum. Ben sana bir tane dükkan ruhsatı vereyim abi bak. Bir tane dükkan ruhsatı vereyim. Ve bu dükkan ruhsatını alarak da istediğin yerde dükkan açabilirsin. Ama tabii de o dükkanı kullanman daha doğru olacak. Bu arada abi ayıptır sorması, ne dükkanı açıyorsun?
Kuzum benim. Şimdi açacağım dükkan şöyle bir dükkan olacak kuzum. Market gibi kuzum benim. Çikolatadır, şekerdir, poğaçadır. Bu tarz böyle her şeyin bulunacağı bir dükkan açacağım kuzum.
Abi süper düşünmüşsün. Sana bu konuda güveniyorum. Ruhsatı da sana verdim, dükkan ruhsatını. Kendine iyi bak. Dükkan için çalışmalara başlayabilirsin.
Eyvallah kuzum benim. İyi ki seni başkan seçtik kuzum.
Abi sen bana oy vermedin ama <laughs> neyse, iyi günler, görüşürüz. <laughs> Cevdet abi de bana oy vermedi dostlarım ama ikisini başkan seçtik diyor. Lan naz değil var ya. Evet sıradaki vatandaşımız gelebilir, sıradaki vatandaşımız gelsin. Oğlum sen belediye başkan yardımcısı değil misin Koko, senin ne işin var burada?
Patron, ben kendi çıkarlarım için gelmedim. Eh, bu mimarlar var ya hani bu şerefsiz mimarlar.
E ne oldu Koko?
Bunlar ödeme Kabul etmiyor patron, zümrüt istemiyorlarmış. Neymiş efendim? Ejderha yumurtası istiyorlarmış.
Nasıl yani? Bir dakika. Sen bunlara ödeme yapmak istiyorsun. Zümrüt kabul etmiyorlar mı yani?
Evet patron, ejderha yumurtası istiyormuş beyefendiler. Ulan hayatınızda kaç kere ejderha yumurtası gördünüz be? Çok sinirimi bozdular patron bunlar benim.
Ulan olaya bak, ejderha yumurtasını nereden bulacağız şimdi bunlara? Hayatımda ilk kez böyle bir şey duyuyorum dostlarım. Adamlara ödeme yapacağız. Ejderha yumurtası mı istiyorlarmış? Nerede bunlar?
Şu arkadalar patron gel.
Aa gördüm. Oğlum bunlar gerçekten manyak ya. Oğlum ejderha yumurtasını biz nereden bulacağız? Ender ejderha yumurtası mı?
Evet patron, ondan istiyorlarmış.
Tövbe estağfurullah rabbil alemin ya. Ya bir günde şu köyde düzgün bir şey olsun ya. Oğlum siz manyak mısınız? Alo şş, siz zümrüt kabul etmiyor musunuz? Niye ejderha yumurtası istiyorsunuz? Hocam siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Deli misiniz ya? Zümrütü verelim, işinizi yapın işte. Sizi buraya bu yüzden çağırdık. Başkan biz zümrüt istemiyoruz, biz ejderha yumurtası istiyoruz. Ya niye ejderha yumurtası istiyorsunuz? Ne gerek var? Zümrütle alışveriş yapabilirsiniz. Yani bir şeyler alırsınız, bir şeyler satarsınız. Zümrüt vermek varken. Evet başkan, biz ejderha yumurtası verirsen inşaata devam ederiz. Tövbe estağfurullah.
Oğlum sizin kafanızın, beyninizin içinde fındık mı var lan? Ne yapacaksınız ejderha yumurtasını? Ejderha yumurtasına hiçbir şey yapamazsınız. Zümrüt verelim, işinizi yapın işte.
Kanka sen bir sakin ol dostum. Tamam sen bir sakin ol. Tamam tamam ben size ejderha yumurtası getireceğim bak. Ama eğer Ender ejderhası yumurtasını buraya getirdiğimde işinizi yapmazsanız bozuşuruz söyleyeyim, tamam mı? Harbiden bozuşuruz. Haberiniz olsun. Koko bizim köyde ejderha yumurtası yok değil mi?
Nereden olsun patron bizde ejderha yumurtası ya? Gidip alacak mısın şimdi?
E alacağım oğlum, ne yapayım, adamlar inşaat yapmıyorlar. Zümrüt de cebimizde kalır oğlum, boş ver, tamam. Tamam ben size şimdi getiriyorum, tamam mı ejderha yumurtasını? Birazdan gideceğim, getireceğim. Koko sen de bunlarla ilgilen, İnşaata devam edin. Ben size her türlü ejderha yumurtası getireceğim. Siz inşaata devam edin sadece.
Devam edin lan inşaata, yürüyün. Neyse patron tamam o zaman sen ende mi gidiyorsun?
E yapacak bir şey yok. Dostlarım belediye başkanıysak, sonuç olarak bu köyün başkanıysam bu köy için sorumluluk almam gerekiyor. Ben bir ejderha kesip geleyim Koko, tamam mı?
İyi tamam patron, dikkat et.
Tamam hadi görüşürüz. Tamam dostlarım ben silahlarımı alayım. Ejderha kesmeye gideceğim, yapacak bir şey yok. Adamların manyaklığına bakar mısınız ya? Neymiş de efendim, ejderha yumurtası istiyorlarmış. Ulan hayatınızda kaç defa ejderha yumurtası gördünüz? Tövbe tövbe, sabah sabah uğraştığımız şeylere bakın. Neyse dostlarım şimdi hemen şuradan gireceğim. Direkt birazcık mermi alayım. Şu ende gideyim de be. Ne alayım silah olarak? Şunu alayım mı? Tamam bir tane M dört aldım. M dört mermisi de alalım. Şöyle üç, üç şarjör bana yeterli olur. Direkt ben zaten bu M dörtte dostlarım ejderhayı indirebileceğimi düşünüyorum. Çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Şimdi ende nereden gidebiliriz? Güzel soru. End'e şuradan gidebiliriz. Hemen direkt ben Bobby'nin evine gideceğim. Biliyorsunuz şu an Bobby köyde değil. Ayrıca dostlarım Bobby'nin oğlu biliyorsunuz Zogi vardı. Zogi'yi Cassandra almış. Yani bu haberi yaklaşık bir üç gün önce öğrendim ama size söyleyememiştim. Cassandra büyük ihtimalle Zogi'yi aldı. Niye aldı bilmiyorum. Bobby bayağıdır Zogi'yle de ilgilenmiyordu. Büyük ihtimalle dostlarım şu anda Zogi'nin, Cassandra Zogi'yi aldı ve şu anda büyük ihtimalle End'deler. Belki de Cassandra ile falan karşılaşabiliriz. Bilmiyorum. Yorumlarda siz de fikirlerinizi yazın. Şimdi Bobby'nin evinin altında aynen bak böyle bir yer vardı. Hatırlıyorum. Buradan End'e gidebiliyorduk değil mi? Normalde burası Cassandra totemi ama bozulmuş, böyle değişmiş yani. Bunun blokları böyle değildi. Burası Cassandra totemi. Buradan direkt End'e gidebiliyoruz. End'e gittikten sonra ejderhayı benim çıkartmam lazım. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum ama işte. Bir End'e gidelim bakalım. Belki ejderha vardır orada. Bir deneyeceğim gitmeyi. Hemen bir End'e girelim. Belki orada ejderha varsa dostlarım işimiz kolaylaşır. Ama ejderha yoksa nasıl ejderhayı tekrardan...
ortaya çıkaracağım bilmiyorum. En son ben burada Cassandra ile görüşmüştüm, onu hatırlıyorum. Yukarı falan çıkmam lazım bu tünelden direkt. Hatta burada hatırlarsınız ki Cassandra bana saldırmıştı. Bobby'nin bir tane bilgisayardan gör görüntüsüne bakıyorduk. Aha bak, bu bilgisayar da burada. O videoyu hatırlayanlar vardı. Şimdi şu tüneli direktman bir kıracağım. Neredeyim ben? Oğlum ben neredeyim lan? Ha tamam, bu taraftaymış. Yani bu tarafta da ejderha yok dostlarım burada. Ejderhayı nasıl tekrardan doğuracağım ben ya? Ben ejderhayı nasıl tekrardan doğuracağım? Bana biri söylesin. Ben bu ejderha yumurtasını şimdi nereden bulacağım ya? Köydeki inşaatın devam etmesi gerekiyor ama bu garip mimarlar benden garip garip istekler istiyor. Acaba bir markete falan gitsem bir yerde belki bulurum ejderha yumurtası. Bir, bir ende gidelim, bir bekleyin. Bir ende gidelim hızlıca. Şuradan bir yukarıya çıkacağım. Aa çıktım. Çıktım yukarıya da. Burada oğlum ne oluyor lan? Bu ağaçlar ne burada? Hiçbir şey anlamadım dostlarım. Burada garip garip ağaçlar var. Burada böyle garip bir kırmızı bir su var. Yani endi ne hale getirmişler? Şalkırın içinde ne var? Bir dakika bakayım bir. Bu şalkırda ne var? Aa, altın elma. Alırım. Burada da iki tane su kovası var. Bu ağaçları buraya kim koydu, bu kırmızı ağaçları? No, ne alaka? Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, bunları kırdığım zaman bir şey oluyor mu? Bir deneyeyim bakayım. Ne ağacın ismi ne bunların? O ak bu. Bildiğin meşe odunu bunlar. Bu göl neyin nesi böyle kırmızı? Burada dostlarım böyle bir değişik kıpkırmızı bir göl var. Biz ejderhayı kesemeyiz dostlarım. Bize end, end kristali lazım ejderhayı kesebilmemiz için. End kristallerini buraya koyuyorsunuz. Ejderhayı öyle tekrardan doğurabiliyorsunuz. End kristali de bende yok şu an. Yani başlayacağım dostlarım. Bende nasıl bir şans var onu da bilmiyorum yani. Onlar kim lan? Şşş, alo! Kimsiniz lan siz? Buraya gelin, buraya gelin. Kimsiniz siz? Oğlum ne oluyor lan? Orada, orada dostlarım, orada birisi var. Gördünüz mü? Bir dakika, orada birisi var. Hey, kimsiniz? Gördüm sizi. Saklanmayın, neredesiniz? Lan nereye kaçtınız? Durun. Az önce, az önce burada iki kişi vardı. Kim oğlum onlar? End'de kim takılıyor şu an? Bir dakika. Birisi End'de esir almış dostlarım. Bakın bu ağaçları da bunlar yapmış olabilir. Daha demin ekranda görüyorsunuz. Şu an tekrardan koyduk. Buradan iki kişi beni izliyordu. Gördüm yani, eminim. Gördüm. Hey! Çıkın ortaya, neredesiniz? Çıkın ortaya. Nereye gittiniz? Size söylüyorum. Oğlum bak, kim neredeyseniz, kimseniz çıkın ortaya. Bak beni duyduğunuzu biliyorum. Ne karıştırıyorsunuz lan burada? Ejderha yumurtası verirseniz bana sizi bırakırım. Hey, size söylüyorum. Bu suyun bir anlamı olması gerek. Yani bu suyun endde durması çok saçma değil mi ya? Bir anlam aramamız lazım. Lan o ses, siz kimsiniz? Bu suyu buraya siz mi koydunuz hocam? Bak bana cevap verin. Hayır. Ne oldu lan bana? Lan tişörtüm nereye gitti? Gömleğim gitmiş. Gelin buraya, neredesiniz? Ne yaptınız bana? Oğlum bu su ne anlama geliyordu? Ben bu suya girdim, niye gömleğim gitti? Ne oldu? Kesin kötü bir şey olacak. Kesin kötü bir şey olacak. Kimse var mı? Alo! Daha demin beni kim suya itti lan? Üzerimdeki şey gitti dostlarım. Şuraya baksanıza, üzerimdeki gömleğime bir şey oldu. Oğlum kafayı yiyeceğim şimdi.
Ne oluyor lan? Kalplerime bakın. Oğlum ne yaptınız lan bana siz? Bana ne yaptınız oğlum siz? Bana ne yaptınız lan? Bana ne yaptınız? Kimse yok mu? Birisi daha demin beni itti dostlarım, bir şey oldu. Bak şurada duruyordum, birisi beni itti direktman. Neyse ben buradan çıkıyorum da gömleğim nereye gitti onu anlayamadım. Cıbıldak kaldım. Yok ejderha yumurtası falan bulamam şu an. Uğraşamayacağım yani dostlarım. Daha önemli işlerim var. Ejderha yumurtasıyla falan asla uğraşamayacağım. Bak kalplerimi görüyor musunuz? Bak kalplerimi görüyor musunuz? Üç kalbim gidip gidip geliyor sürekli. Bir şeyler oluyor ama çözemiyorum. Allah Allah. Yok dostlarım yok. O mimarlara da söyleyeceğim. Gitsinler yapmasınlar, istemiyorum. Başka birini bulsunlar. Bak kalplerime bakar mısınız? Şunlara ejderha yumurtası getireceğim diye birisi beni direktman suya attı. O adamların da kim olduğunu bulacağım bu arada. Kalplerimi görüyorsunuz değil mi? Koko! Nerede bunlar Koko? Koko bunlar nerede? Koko! Koko!
Ne oluyor patron?
E, mimar kardeşler. Şş, istemiyorum abi. Ejderha yumurtası falan size veremem. Tamam, bulamadım ejderha yumurtasını. Ya zümrütle çalışırsınız ya da buradan defolup gidin, tamam mı? İstemiyorum. Zümrüt, sadece zümrüt bizim ödeme yöntemimiz. Başka bir şey istemiyorum ben. Gidin o yüzden buradan, tamam mı? İstemiyorum size. İyi peki. Hadi o zaman abicim. Naş. Yürü. Garip garip istekler ya. Biz sizin oyuncağınız mıyız kardeşim? Ejderha yumurtasını ben size nereden bulayım? Topla eşyalarını. Hadi hadi hadi. Hadi bekleme yapma. Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi hadi eşyalarını sonra senin kargolarız. Yürü. Bekleme yapma. Hadi dışarı. Senin yüzünden gömleğim gitti. Görmüyor musun? Senin yüzünden gömleğim gitti benim. Haberin olsun. Yürü. Hadi yürü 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 yürü. Yürü yürü. Kankin de gelsin. Kanki sen de yürü. Sen de yürü. Yürü lan, ne bakıyorsun? Hadi babacığım yürü. Hadi hadi sen de bekleme yapma. Hadi yürü. İstemiyorum ejderha bak hareketlere bak. Bak oğlum böyle garip hareketler yapma bak seni. Tövbe estağfurullah. Hadi yürü yürü. Hala garip garip hareketler yapıyorlar. Koko.
Patron senin üstüne ne oldu ki?
Sorma ya, garip bir havuzda birisi attı beni. Ent, entte birileri vardı böyle kırmızı bir havuza attı beni. Dumanlar çıktı üzerimden, bir şeyler oldu. Şu an kalplerim arada böyle git gel falan yapıyor Koko.
Ne? Yok ya. Gerçekten de bize doğru düzgün insan gelmez patron. Hep nerede manyak var hep bizi buluyor ya.
Sorma Koko ya, gerçekten sorma, delireceğim ya. Bak hala kalplerim oynuyor dostlarım. Şuraya bakın, kalplerim sürekli oynayıp oynayıp duruyor.
Tamam patron sen sakin ol. Sen beni dinle, sakin ol. Bir süt iç, kendine gel, süt iç.
Ya sütle olacak bir şey değil dostlarım bu. Sütle olacak bir şey değil yani. Sütle... Katalina'm, Katalina'm acil bir sıkıntım var hayatım benim. Çok büyük bir sıkıntım var şu anda.
Sı- Sıkıntın olduğunu görüyorum. Ne oldu sana?
Ya Katerina bilmiyorum yani, böyle kalplerim oynayıp oynayıp duruyor arada bir bak. Mesela şu an durdu dostlarım, görüyor musunuz? Şu an durdu. Oynayıp oynayıp duruyor kalplerim Katerina ve ne yapacağımı bilmiyorum şu an ben yani.
Tişörtüne ne oldu?
O da gitti işte, bir havuza girdim. Ent'te garip bir havuza girdim. Ondan sonra böyle oldum Katerina, böyle garip garip kalplerim gidiyor geliyor, bir şeyler oluyor.
Tamam. Gel gel böyle dolaşma etrafta. Gel tişört giy.
Tişört mü? Tamam giyeyim. Neyse Katerina, yani gerçekten bu başkan olmak zor bir şeymiş ya. İnsanların istediklerini yapacağım diye bu mimarlar zümrüt kabul etmedi ödeme için. Benden şey istediler. Ne istediler? Ejderha yumurtası istediler benden. Ender ejderhası yumurtasını istediler. Ben de gittim onlara.
Zümrüt niye yetmiyormuş?
Bilmiyorum işte. Ondan sonra ben de gittim onlara ejderha yumurtası almaya dostlarım. Ondan sonra ne oldu? Orada kırmızı bir havuza attılar beni. Orada iki tane iki, iki kişi gördüm diye hatırlıyorum. İki kişi vardı. Sonra böyle oldum işte. Bilmiyorum niye böyle oldu yani. Abartı oldu dostlarım. Bilmiyorum hani.
Kötü bir şey oldu mu peki?
Havuza düştüm. Kırmızı bir havuza. Ondan sonra böyle bir anda tişörtüm yok oldu. Dumanlar çıktı benden. Onu hatırlıyorum yani. Başka da bir şey hatırl... Sesler ne? Ne oluyor lan? Duyuyor mu Katerina sesleri?
Ne bu?
Bilmiyorum, benden mi geliyor acaba? Organlarımdan sesler geliyor dostlarım, hiçbir şey anlamadım. Bak şu an kalplerim durdu Katerina. Kalplerim oynuyordu ama o durdu. Ama ilginç sesler geliyor. Oğlum ne yaptım ben? Neye bulaştım ben? Neye bulaştım ya?
Süt falan mı içsen ya?
Bilmiyorum Katerina da şu bu sesler hiç hayra alamet değil. Süt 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 getirsene bana.
Dur bekle.
Bu sesler ne lan böyle, ben neye bulaştım oğlum?
Of ya, gerçekten de belediye başkanı yardımcısı olmak ne zor iş ya. Bu köyü böyle iyi yapmak lazım. Dur bakayım karakolda kimler çalışıyor, onlara bir puan vereyim. Bakayım bir. Kimler çalışıyor? Kimse yok karakolda lan. Oo, Buğra Bey kolay gelsin.
Sağ ol Koko. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin Koko?
İyiyim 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 Allah'a şükür, güzel. Sana iyi puanlar vereceğim. İyi bakalım, çalış, şu kapıları da açık bırakma. Güvenlik kameralarını kontrol et, tamam mı?
Tamam mı? Koko merak etme, hiç aklında bir şey kalmasın. Ben hep çalışıyorum Koko.
Adamsın Buğra, adamsın. Adamsın. Çok güzel. Köyümüzde şu anda huzur içinde yaşıyoruz. Ama benim yeni mimar bulmam lazım. Lan ne oluyor? Ekran gitti lan, ne oluyor? Deprem mi oluyor lan, ne oluyor?
Katerina ben, ben iyi değilim galiba, bana bir şeyler oluyor.
İyi değilsin de ne be? İyi misin Bora? Bora ne oluyor?
Ne oluyor lan, o sesler ne? Patron! Kötü müsün, iyi misin? Ne oluyor? Patron! Ne oldu?
Bu Bora.
Patron! Ne oluyor Katerina patrona, bir şey mi oldu? Allah o ne?
Lan ne oldu bana?
Ne oldu?
Katerina bilmiyorum. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Bu ne lan? Oh! Katerina gördün mü?
Dur iyi misin? Bunu söyle bir.
İ- iyiyim herhalde, bilmiyorum. Ne oldu lan bana bir anda bu kadar kaslandım? Çok büyüğüm Katerina. Oha. Katerina gördün mü daha demin ne yaptığımı? <laughs>
Gördüm de.
Duvarı kırdım.
Oo patron çok iyi oldu, kaslı oldun.
Oğlum bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika dostlarım bir şey deneyeceğim. Wow! Katerina gördün mü bak, yere düştüğüm zaman direktman titretiyorum yeri.
Yuh.
O kadar güçlüyüm yani şu anda.
Patron! Ben de böyle olayım mı?
Koko olabilir misin bilmiyorum. Ben suya girdiğim için dostlarım, oradaki suya girdiğim için herhalde bir anda bakın böyle kaslandım, kaslı oldum. Katerina beğendin mi yeni fiziğim? Nasıl olmuşum?
Ya böyle mi kalacaksın sen hep? Ya kötü bir etkisi de varsa?
Bence yoktur Katerina. Şuraya bakın dostlarım, doksan dokuz level BoraLo oldum şu anda. Efsane gözüküyorum. Katerina bak, bence ne yapalım biliyor musun? Ben böyle yarışmaya katılayım Katerina bak. Bu kaslı halimi yarışmaya kazanırım. Ne diyorsun?
Oha! Boralo ne kadar yakışıklı, büyük ve erkeksi olmuşsun. Çok beğendim seni.
Ya bak Cemile bak. Beni oraya getirtme. Gir evine. Evine gir. Sen de hareketler yapma. Hareketler yapma. Sen de evine gir. Hadi. Hadi göreceğim.
İyi be.
Katerina bak bak pozuma bak Koko, bak pozumu kes Koko, pozumu kes. Bak izleyin dostlarım, pozuma bakın. Hmm. Kaslı BoraLo lan. Hmm. Oğlum ben bu halimi çok sevdim.
Patron ben de istiyorum. Ben de o suya girmek Sen girdiyse ben de girebilir miyim?
Olur Koko, sen de böyle kaslı ol. Değil mi Katerina? Sen de gel hatta, sen de böyle kaslı ol Katerina, ne dersin? Cemile'ye bakmayı bırak artık ya, gitti girdi evine zaten Catalina.
Ya hala güzel bir şeymiş gibi davranıyorsun. Bak ya bir şey olursa?
Ya niye?
Bilmediğin bir suya girdin sonuçta.
Katerina yumruklarıma bak, Allah için kafam kadar yumruğum var. Yani bak şuraya bir tane yumruk atsam kırarım dostlarım. Öyle bir kaslı bir erkek oldum şu anda. Katerina bak şöyle yapalım mı? Bak gel tamam, ben ikinizde direktman squat böyle ikinizde de şey çalışacağım, kas çalışacağım. Aşağı insenize bir Catalina. Lütfen bir gelsene. Ne oldu? Zok abi nasıl olmuşum?
Hih, Boralo ne oldu sana böyle? Kas mı yaptın? Ne ara bu kadar kas yaptın? Neyse Boralo çok acil bir durum var. Gelmen lazım.
Ne oldu abi, ne oldu yine, ne oldu ya, ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Evet Boralo evet. Çabuk gel benden çabuk.
Abi iki dakika kas, kaslarımı iki dakika keyfini çıkaramadım dostlarım ya. İki dakika kas keyfimi yapamadım ya. Ne oldu ki Zok abi?
Gel işte Boralo sorma gel.
Ya ne oldu tam olarak Zok abi, ben anlamıyorum. Ne oldu bu kadar acil bir durum? Alevcan?
Efendim?
Ne oldu lan sana öyle?
Ne mi oldu? Çok sinirliyim Boralo. Bir tane şişko obez bir adam geldi. Zok abi saldırmaya falan çalıştı. Benim de silahım yoktu. Dövdüm onu.
Dövdün onu.
Evet. Ağzını burnunu kırdım.
Ha bu dövmüş halin mi?
Evet, niye ki?
Yalan söylüyor Boralo ya. Oğlum yalan söylemesene işte. Ayrıca o insan değildi. Böyle yaratık gibiydi ama çok şişkoydu. Böyle agunda bagunda bir şeyler söyledi bize. Ben de lan dedim adam ol dedim. Beni birazcık patakladı yani ittirdi, ben de kaçtım. Alevcan da bana yardım etmeye geldi. Yanında mermi yokmuş. Silahını çek dedim, mermisi yok. Sonra Alevcan gaza geldi. Adamı yaratığa saldırdı. Yaratık da birazcık eskitti Alevcan'ı.
Ha sıkıntı yok Alevcan. Nerede o yaratık adam, neyse artık. Ben şu anda bayağı bir kaslandım. Onun içinden geçerim. Nerede o? Zok abi biliyor musunuz yerini?
Ben biliyorum Boralo, seni oraya götüreyim mi? Alevcan sen de git eve pansuman yapsınlar sana. Şu suratının haline bak.
Tamam Zoko. Zoko abi tamam. Gidiyorum.
Tamam tamam neyse dostlarım, birisi Alevcan'ı pataklamış ama yanlış kişiye pataklamışlar. Çünkü artık Boralo kaslı bebeğim. Boralo'ya bulaşmayacaksınız oğlum. Götür beni oraya Zok abi. Kimmiş o, yaratık mıdır kim midir o kimse benim polisime kimse dokunamaz. Benim köyümdeki halkıma kimse dokunamaz lan. Kaslı Boralo artık hepsini bitirecek. Bekle geliyorum. Hadi götür abi, götür beni. Eee Zok abi neredeyiz şu anda, geldik herhalde.
Geldik burada geldik, bak şu ileride palmiye ağaçlarını görüyor musun? İleride palmiye ağaçları var.
Görüyorum abi, orada mı bize size saldıran kişi?
Evet evet ben geleyim mi?
Abi sen de gelme istiyorsan ben hallederim. Şu ileride değil mi? İleride emin misin?
Eminim bu arada. İstiyorsan ben seni burada bekleyeyim. Sen kaslanmışsın, kocaman olmuşsun. Sen ondan büyüksün şu anda.
Büyüksem abi sıkıntı yok, tamam sen bekle orada ben geliyorum. Kimmiş bakalım bu, hangi delikanlıymış benim kardeşlerime saldıran ha? Orada bir şey var. O ne lan? Orada bir şey var ama dostlarım o insana benzemiyor. Hocam! Şşş, alo! O ses... Lan ne oluyor? Oğlum gelmeyin, bitiririm lan sizi. Gelmeyin lan! Aa, öleceğim. Oğlum bitiririm sizi. Oğlum hani ben kaslıydım. Aa tek vuruşta indiriyorum dostlarım, tek vuruşta indiriyorum. Bakın direkt ben tek vuruşta indirebilirim kaslı olduğum için. Oğlum bak bak öyle onunla bana vurma. Bunlar ne dostlarım bilmiyorum. Kabile üyeleri mi bastı yine burayı? Kabile üyeleri mi geldi ya? Yine kabile üyeleri mi bastı burayı? Galiba kabile üyeleri. Bak yine oğlum bunlar nasıl çıkıyor burada? Oğlum ben kaslı boroluyum, bitiririm lan sizi. Gelme gelme. Zehirleniyorum, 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 zehirleniyorum. Oğlum.
Bak benim kardeşlerime kim saldırdıysa bak o sopalarınızı bir yerinize bağla bak monte ederim ha. Şş, bitiririm lan size. Yürüyün gidin lan buradan. Dayıoğlu. Sen misin lan bunların lideri? Bu ne lan, maskeleri düştü bunların. Sen misin lan bunların lideri dayıoğlu? Ağaçlar maaşlar devrilmiş dostlarım. Araba var burada, ne oluyor lan? Şş, alo. Bunların lideri sen misin? Bir suratıma bak bakayım benim. Arkam mı dönük senin? Oturuyor mu, ne yapıyorsun? Sana diyorum hey. Aa, dur lan, Bosporu çık.
Apare nakuta.
Ne oluyor lan? Hocam selamünaleyküm. Sen benim kardeşlerime saldırmışsın. Sana diyorum suratıma bakar mısın? Geçemiyorum doğrudan. Hocam sen benim kardeşlerime saldırmışsın lan. Sana diyorum. Aç mısın? Acıktın herhalde. Hocam konuşabiliyor musun sen? Kimsin? Yemek mi istiyorsun anlamıyorum. Al yemek var bende. İstiyor musun yemek?
Kwenda kutuka kutumba.
Ne diyorsun oğlum, ne konuşuyorsun lan sen? Alican'a sen mi saldırdın? Ne kata kuta mıta bilmem ben ha. Oğlum bak benim tersim pistir bak, görüyor musun? Bak benim tersim pistir, şu kaslarıma bak, tamam, benim kim olduğumu bir gör, anla önce bir, tamam mı? Bir daha bak kardeşlerime dokunduğunu görürsem senin. Bir daha bak. Daha demin de küçük küçük şeyler saldırdı bana. O göbeğini de vurup vurup durma. Senin göbeğin varsa benim de kaslarım var oğlum. Sana diyorum, bana bakıyor, bana bir bakar mısın? Surata bak bakayım.
Kwenda kutua kutumba.
Yok sen laftan anlamıyorsun, belli oldu.
Apare nakuta.
Sen laftan anlamıyorsun, anlamıyorsun. Yok sen laftan anlamayacaksın, ben seni anladım. Sen buraya bir gel bakayım. Sen benim gücümü anlaman için bak sana benim bir şov yapmam lazım. Bekle bekle bekle. Şşş, koca oğlan. Oğlum sen sen oradan bakıyorsun bana da bak. Sen benim ne kadar güçlü olduğumu biliyor musun? Al bakayım. Daha dur dur. Ben istersen var ya bu ağaçların hepsini buradan sökerim. Aynen böyle işte. Sen benim ne kadar kuvvetli olduğumu bilmiyorsun herhalde. Görüyor musun bak nasıl fırlıyor, görüyor musun? Oğlum adam ol adam. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Aa, ne oldu? Bak seni böyle teneke gibi sallarım seni böyle. Teneke gibi sallarım, gördün mü? <laughs> Ne oldu lan ha? Atumba bakumba diye konuşuyordun. Okumba bokumba mokumba falan filan. Ne oldu? Elimde kalırsın oğlum böyle. Dostlarım o kadar güçlü ve kaslıyım ki şu an görüyorsunuz bakın. Belki bu yaratık mıdır artık, insan mıdır? beş ton falan vardır. Bu beş tonluk insanı görmüş olduğunuz gibi elimde böyle sanki bir kilo gibi taşıyabiliyorum. Zo Zoka abi bir tırstı mı ufak, ne oldu?
Boralo sen nasıl yaptın bunu, nasıl taşıyorsun onu? Kaç kiloluk şişkoyu nasıl taşıyorsun öyle sen? Yuh Boralo.
Abi ne sandın sen, kardeşin ne sanıyorsun ha? Şu vücuduma, şu fiziğime bakar mısın? Şu kaslarıma bakar mısın? Artık böyleyim Zoka abi. Artık Minecraft'ta böyle takılacağım abi.
Vallahi Boralo sana helal olsun. Hem köyün başkanı oldun hem de kaslı oldun. Ne ararsan var. On parmağında on marifet yemin billah.
Eyvallah Zoka abim, eyvallah. Hadi gel köye gidelim de şunu böyle köyün ortalık bir yerine böyle heykel gibi koyalım Zoka abi. Ne diyorsun?
Vallahi güzel fikirmiş Boralo. Hadi gidelim. İntikamımızı da aldık.
Aldık abi, aldık aldık. Şuna bak, elimde nasıl taşıyorum dostlarım. Şuna bakın, hadi abi gidelim.
Ya nereye gitti bu Koko ya? Sözde Bars'ı arkadaki o parka götürecekti ama bir anda ortadan kayboldu nedense. Cemile, Cemile, ge- gelir misin be?
Ne oldu, ne var Katerina?
Ee, şey Koko'yu gördün mü hiç buradan? Çünkü sen hep dışarıyı izliyorsun ya, biliyorsundur illaki.
<laughs> Gördün tabii, arkada Bora gibi olmak istediği için ağırlık çalışıyor. Git bak, çok komik. <laughs>
Ağırlık mı çalışıyor? Ar- arkada şu, şu tarafta mı?
Evet evet, git bak görürsün. Gizli olduğunu zannediyor ama hiç de değil.
Aa, dur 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 bakayım. Bu, burada mı o?
Koko!
Ne oldu? Ne oldu Katerina?
Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey yapmıyorum. Sıcakladım da biraz. Oturuyordum.
<laughs> Oturuyor muydun? Koko, ağırlık çalışmaya başlamışsın. Niye?
Yok Katerina, bunlar ağırlık değil. Bunlar tekerlek ya. Bizim şey var ya. Ee, varsa tekerlekli araba yapacaktım da onlara bakıyordum. Biraz da sıcakladım, üzerimi çıkarayım dedim. Niye ki?
Ha, o yüzden. Tamam. Ee, çok da köşeye geçmişsin herhalde kimseyi görmemek için.
Ben kimseye rahatsızlık vermeyeyim dedim. Biraz oturuyordum yani burada. Neyse ben birazdan geleceğim Katerina, tamam mı?
İyi iyi tamam, gelirsin. Hadi sen devam et çalışmaya. Tamam?
E şimdi ben tekerlek takacağım, tamam.
Tamam hadi. <laughs> Hadi Koko.
Abi diyorum ki sana bak, şöyle bir şey fikrim var yani, bilmiyorum size dostlarım belki bunu okeylersiniz. Bence abi ne yapayım biliyor musun, ben dünya rekorları kitabı yazayım. Böyle mesela evleri falan havaya kaldırayım, ne düşünüyorsun? Onu yapabilecek gücü kendimde hissediyorum çünkü ben.
Bence yapabilirsin BoraLo. Vallahi bu danayı kaldırdıysan bütün evleri de havaya kaldırırsın yani.
Vallahi bence de öyle yaparım. Lan Koko?
Hey, ne yapıyorsun patron?
İ- İyiyim de sen ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim, o elindeki ne patron öyle ya?
Boşver boşver de senin üstün niye çıktı oğlum? Senin elinde niye dumbbell var?
Ee, şey patron çünkü... Hmm, çünkü şey kimseye söyleme patron, ben de senin gibi kaslı olmak istiyorum, öyle olmak istiyorum. Hani sen bir sıvıya girdin demiştin ya, beni de o sıvıya soksana.
Olur Koko, vallahi olur bence. Zok abi seni sokayım mı?
Yok yok, ben öyle kaslı olmak istemiyorum. Bana göre değil.
Dur abi şunu şuraya bir bırakayım da bak. Bu canlanırsa falan bana söyleyin, tamam mı? Bunu buraya bırakıyorum. Canlanacağını pek düşünmüyorum ama. Allah! Lan ne oldu? Kaç kaç kaç! Oğlum bu güneşin oğlu hareketleri değil mi? Gel lan buraya. Öldürdüm. Öldü mü? Öldü. Daha demin ne olduğunu gördünüz mü?
Lan BoraLo yere bak, yerden duman çıkıyor.
Eee patron bu güneşin oğlu şeysi, bu güneşin oğlu muydu acaba? Bu güneşin babası olabilir mi?
Ne bileyim bilmiyorum. Maskesi düştü bak, maskesi düştü. Sol vizaj, vizaj yazıyor. Sol vizaj. Ne işe yarıyor bu? Taktım. Ama gözükmüyor. Hiçbir şey anlamadım dostlarım. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne olduğunu anlayamadım yani. Neyse ama öldürdüm. Yorumlara teorilerinizi ve fikirlerinizi yazın dostlarım. Daha demin Güneşin oğlunun, yani Güneşin oğlu eşyası vardı. Ekranda görüyorsunuz daha önceki videolarımızda. O eşyanın özelliğini kullandı birebir. Demek ki bu adam onunla alakalı olabilir.
Olabilir BoraLo, vallahi değişik değil.
Neyse abi neyse. Koko.
Efendim patron?
Ben biraz güç gösterisi yapacağım, tamam mı? Güç gösterisi yaptıktan sonra seni götüreceğim oraya, tamam mı?
Olur. Nasıl bir güç gösterisi yapacaksın?
İzle. İzle beni Koko. Sadece izle, tamam mı?
Ne yapacaksın BoraLo?
Abi izle bak şimdi ne yapacağım. Bak bak gör. Benim gücümü hafife alıyorsunuz.
Nasıl yani? Evi mi kaldıracaksın?
Aynen öyle abi. Evi kaldıracağım, evi. Çekilin.
Yok lan, nasıl yaptın? Ne oluyor patron?
Bilmiyorum. Oh, lan hayır.
Patron normale döndü.
Ulan herhalde tüm gücümü kullandım diye kollarım kollarım tutmuyor. Tüm gücümü kullandım ya, belki ondan normale dönmüşümdür.
Evime ne yaptınız siz? Nereye götürdünüz evimi? Evimi geri getirin benim çabuk. Ne yaptınız siz?
Evin mi? Cemile sana yeni, yeni ev yapacağız ya, o yüzden ben bunu yaptım yani. Yeni ev yapacağımız için. Merak etme, sana yeni bir ev inşa edeceğiz. Hem de kocaman olacak.
O zaman hemen istiyorum. Hemen, hemen. Yarın sabah.
Tamam tamam. Aynen. Yarın sabah. Koko neyse. Şu entteki sıvıdan gidip bir bakalım, belki daha fazla vardır.
Evet evet patron. Kaslı olalım daha çok.
Gel Koko, gel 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 gel. Direktman ende gidiyoruz. Direktman ende gidiyoruz. Gel. Lan. End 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 portalı gitmiş. Siz mi yaptınız?
Yo ben yapmadım BoraLo, nereden yapayım?
Ben de yapmadım patron.
Oğlum end portalı gitmiş. Birisi kırmış end portalını. O kırmızı sıvı entteydi.
E ne yapacaksın BoraLo? Kaslı olmayacak mı?
Yani bilmiyorum. End'e gitmenin bir yolunu bulmalıyız. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.